Merhabalar. Mart 2024 yerel seçimleri yaklaşıyor. Partiler çeşitli açıklamalarla kendi yol haritalarını, çalışmalarını ortaya koymaya başladı. Siyaset gündeminin en öncelikli konularından birisi hangi partiler ittifak kuracak ve hangileri tek başına girecek? Cumhur İttifakı'nda bir hareketlenme yok. Ancak Millet İttifakı geçmişte olduğu gibi bir dağılıyor, tekrar toplanıyor, birbirleri hakkında ağır ithamlarda bulunmaya başladılar gene. Millet İttifakı'ndaki altılı, yedili her neyse oluşan partilerin aralarındaki tartışmaları ne yapıp edecekleri aslında milletimizin gündeminde yok. Bu atışmaları sadece koltuk peşindeki o partilerin yöneticilerini ilgilendiriyor. İlkeli, ahlaklı, çözüm üreten muhalefet baş tacımız. Millet İttifakı dağılan veya dağılmayan haliyle sergiledikleri ilkesiz, sadece koltuk bölüşmeye odaklı devlet ve millet hassasiyeti ve dünyanın içinde bulunduğu sorunların çözümlerine uzak halleri sebebiyle milletimizi uyarmak, bunlara gerçek yüzlerini tekrar tekrar sergilemek, milletimize ve devletimize karşı sorumluluğumuz olduğu inancındayız. Aslında Millet İttifakı üyesi partilerin kendi zihinlerinde ürettikleri siyasi fantezilerden milletimiz bıktı. Son olarak eskiden de denedikleri küsme senaryosunu oynamaya yeniden başladılar. Neymiş? İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener biz tek başına gireceğiz demiş. Kimsenin inanası gelmiyor. Bir siyasetçi için son derece acıklı bir durum. Meral Hanım inanırlığını kaybetmiş bir genel başkan. Sebebi kendisi, izlediği siyaset tarzı, siyaset alanında geçmişten bugüne bıraktığı iz. Birkaç örneği sizinle paylaşmak istiyorum.
Ben Kadın Kolları Genel Başkanlığımda 8 ayda 45 il gezmişim. Refah ana koalisyonu ben yıktım. Kadınlarla yıktım. 50 kadını dökemediler. Ben iyi bir örgütçüyüm.
Doğru Yol Partisi teşkilatını ele geçirmek olduğunu, bu nedenle bakan olduğunu ve Refah Yol hükümetini kendisinin yıktığını söylüyor. Dinlediniz. İçişleri Bakanı olduğu kendi hükümetini yıkmış. Sadakatle bağlı olduğu yazılan Genel Başkanı Tansu Çiller'in başbakan olmasını ben engelledim. Refah Yol hükümetini ben yıktım diyor. Meral Hanım 1995'te Doğru Yol Partisi'nden milletvekili seçildi. Genel Başkanı Tansu Çiller'e o kadar sadakatle bağlıydı ki aile tetikçisi, Çiller'in şakşakçısına adı çıkmıştı. Refah Yol hükümeti sona erince Akşener de burjuva kızı dediği Çiller'e cephe aldı. Parti içinde muhalefetin temsilcisi oldu ve Çiller'i devirmeye çalıştı. Ancak başarılı olamadı. DYP'den istifa etti. Aradan geçen 4 yıl sonra bir baktık ki Refah Partisi'nin önde gelen isimleri Abdullah Gül ve Abdüllatif Şener ile Recep Tayyip Erdoğan ile AK Parti'nin kuruluş çalışmaları yapıyor Meral Hanım. Gazete manşeti ilginç. Erdoğan'ın Asena'sı.
Recep Tayyip Erdoğan'ın Asenası Meral Akşener bu manşeti ve bu fotoğrafını sakın unutmayın. Aradan geçen 6 yıl sonra 2007'de MHP'ye katılmış. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli kendisine parti içinde çok değer verse de MHP'nin de başına geçmek istedi. Devlet Bahçeli'yi devirmek isteyen muhalefetin başrolünü üstlendi. Fakat Tansu Çiller'den sonra ikinci mensubu olduğu partiyi de ele geçirme, genel başkanını devirme projesi daha başarısızlıkla sonuçlandı. Baktı genel başkanları deviremiyor, İYİ Parti'yi kurdu. Bu döneminde de siyasi çizgisi benzer biçimde seyrediyor aslında. Aralık 2017 Meral Hanım çok iddialı sözler söylüyor.
İYİ Parti'yi Cumhuriyet Halk Partisi ile HDP ile yan yana getirme çabası, bunu çok çirkin buluyorum. Çok saygısız buluyorum ve çok ayıp buluyorum.
İYİ Parti'yi CHP ile yan yana getirmek çok ayıp, çok çirkin demiş. Aslında CHP ile 2019 yerel seçim, 2023 genel seçim ittifaklarını da biliyorsunuz. Meral Hanım 2019 yerel seçim öncesinde ne demiş? Bir daha dinleyelim.
Arkadaşlara da söyledim. Yani ittifak konuşmadık. Cumhuriyet Halk Partisi de kendi adayını çıkaracak. İYİ Parti de kendi adayını çıkaracak.
Önümüzdeki yerel seçimlerde İYİ Parti olarak kadrolarımızla tek başımıza gireceğiz. Sonra ne yaptılar? 2019 seçimlerine de birlikte girdiler. Meral Hanım 5 yıl önceki gibi gene aynı lafı 26 Ağustos 2023'te tekrar söyledi.
Önümüzdeki yerel seçimlerde ise İYİ Parti olarak elbette kendi kadrolarımızla milletimizin huzuruna çıkacağız.
İnanan var mı? Kendi partilileri bile inanmıyor. CHP zaten laf çevirip sakince gülümsüyor. Tıpkı genel seçimler öncesi ittifak masasından kalkıp kumar masasında, noter masasında olmayız dediğindeki sakinliği koruyor CHP.
Ne bir kumar masasında ne de bir noter masasında olmayacağız.
O zaman da sadece 3 gün sonra ittifak masasına geri dönmüş, CHP Genel Başkanı'nın yanında yerini almıştı. Meral Akşener şimdi hayatımdaki en büyük pişmanlık demiş. Meral Hanım seçimden önce ne demiş, seçimden sonra ne demiş izleyelim.
Vekilimiz vardı. 15 milletvekili talep ettim. Yani bu neydi? Demokrasiye dair Türkiye'de birçok şeyi değiştirecek bir adımın atılmasına yönelik bir talepti.
Kendisine herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim. Önce bu parti seçime girebilsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'nden 15 milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır.
Seçimden önce ömür boyu minnettarım, aileme Kılıçdaroğlu'nu emanet ettim diyen Akşener seçimi kaybedince hayatımın pişmanlığı diyor. Bu gelgitler, bu siyaset tarzı, bu ilkesiz çizgi Meral Hanım'ın siyasi hayatı boyunca her girdiği partide, her ittifakta uygulaya geldiği bir özellik aslında. İçişleri Bakanı olduğu hükümeti ben dağıttım diyor. Mensubu olduğu DYP, MHP Genel Başkanı devirip kendi genel başkanı olabilmek için yaptıkları ortadayken doğal olarak ittifakın sürekli sorun yaratan unsuru olması son derece aslında normal. Misyonu bu. Bildiği siyaset tarzı bu. Meral Hanım en iyi bildiği şeyi yapıyor aslında. CHP'nin içini iyice karıştırdı. Belediye başkanlarını genel başkanlarına karşı iyi doldurdu. Mansur Yavaş gaza gelmedi ama Ekrem İmamoğlu iyi gaza getirdi. Sonuç olarak Mart 2024 yerel seçim sürecinde neler yaşanıyor özetleyelim bir kere daha. Meral Akşener koltuğu korumak, düşen oyları toparlayabilmek için, dağılmayı önlemek için yüksek perdeden gene bağırıp çağırıyor. Bir yandan da kendi tabiriyle kumar masasında blöf yapıyor. CHP'den garanti belediyeler istiyor. Deva, Saadet, Demokrat, Gelecek Partilerin %2 oyları olmadığı halde neredeyse İyi Parti kadar milletvekilini CHP'den almasını hazmedememiş. Ama onları örnek alıp onlar gibi CHP'nin garanti belediyeleri almanın peşinde aslında. Siyaset yaparken her zaman millete doğru söylemek ve sadece millete dayanmak gerekir. Siyasetçinin gündemi her zaman milletin sorunlarına çözüm üretmek, çözüme odaklanmak olmalıdır. Sorunların gevezeliğini yapmak, kendi zihinlerinde ürettikleri siyasi fantazilerini gerçekmiş gibi millete anlatmak, iktidarı millet dışında güç odaklarında aramak ve bu yolla milletin gündemini meşgul etmek CHP, İyi Parti ve Millet İttifakı üyelerinin siyaset tarzı olarak benimsenmiş olmaları milletimizin ve devletimizin yararına bir siyaset tarzı değildir. Görüyorsunuz, millete hizmet gibi bir dertleri yok aslında. Koltuk kapabilmek için milletin, devletin makamlarını kumar masasında bölüşme kavgası yapıyorlar. Mayıs ayında başaramadılar. Şimdi farklı bir yöntemle millete tuzak kurma derdindeler gene. Bunların tek tek ya da ayrı ayrı girmelerinin hiçbir değeri yok. Millet Mayıs ayında bu zihniyetin gerçek yüzünü bir kere daha gördü. Bu yalan üzerine kurgulu sahte siyasete gereken dersi verdi.
Şimdi gene yalancıktan birbirleriyle kavga ediyormuş gibi hezimeti unutturmaya çalışıyorlar. İster ayrı ayrı, ister birlikte girsinler. Milletimiz laf yapan, tuzak kuran, tiyatro oynayan, yalan algı yapan ile millet hizmet üreten, milletin sorunlarını çözmek için dertlenen, proje üreteni Mayıs ayında ayırt ettiği gibi Mart ayında da ayırt edecektir. Biz sadece milletimizin ferasetine, Anadolu'nun irfanına inanıyor, bulunduğumuz her konumda kimin ne dediğine, kimin ne yaptığına bakmaksızın milletimize ve devletimize hizmete odaklanıyoruz. Balıkesir özelinde de Sayın Meral Akşener'den özellikle istirham ediyorum. Lütfen şu Turan Çömez'i de aday yapın. Birlikte Ahmet Akın, Turan Çömez ve Yücel Yılmaz birlikte yarışsınlar. Hepsinin boyunun ölçüsünü bir kere daha verelim.